Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çocukluğumuzun tatlısını yapacağız, supangle. Çocuklar biliyorsunuz ki bunu çok sever. Biz büyükler de severiz çünkü çocukluğumuzun tadıdır. Ee, onun ne kadar basit e, pastane usulü e, yapıldığını size bugün tarif edeceğim. Ben bugün iki ölçek yapacağım. Ee, ama fazla yapacağım yani çocuklara vermek için. Ama siz e, bu verdiğim oranların yarısı olarak e, yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Tam tutan bir tariftir. Tarife orijinal kalırsanız e, aynı orijinal olarak siz de pişirirsiniz. Bunun için e, bir paket süte ihtiyacımız var. E, İkili ben yani fazla yapacağım için diyorum. Bir ölçeğini ben size veriyorum. Bir paket süt, üç kaşık kakao, altı kaşık toz şeker, üç kaşık da una ihtiyacımız var. yüz gram bitter çikolataya ihtiyacımız var. iki kaşık şekere ihtiyacımız var. iki tane yumurta sarısına ihtiyacımız var. Ben bu oranları iki kaş, iki katına çıkartacağım. Çünkü ben fazla olarak yapacağım. Siz oranlara tarif e, sadık kalarak yapabilirsiniz. Şimdi ilk önce yumurta sarılarımızla malzemelerimizi karıştıralım. Sonra sütümüzü ilave edip muhallebimizi yapmaya başlayalım.
İlk önce karıştıralım. Ondan sonra ocağa alacağız. Ocakta muhallebi kıvamına getireceğiz arkadaşlar. Söylediğim gibi ben ölçüyü iki katına çıkarttım fazla olması için. Ama e, normalde her zaman yaptığım ölçü bir litre süt, iki yumurtanın sarısı, üç kaşık un, altı kaşık şeker, üç yemek kaşığı kakao, e, bir paket bitter çikolata, e, bir paket şey kullanıyorum. Bunlardan. Bunlar da isteğinize bağlı ama güzel oluyor. Kakaolu küçük kekler. Bilirsiniz bunları. Her yerde satılır. Hani aperatif olarak sürekli çocukların eline verdiğimiz keklerden. Onlardan. Onu en son servis alırken kullanacağız. Şart değil ama güzel oluyor. Tavsiye ediyorum size. iki yemek kaşığı tereyağı ve soğuk suya ihtiyacımız var. E, suyun soğuk olması da önemli en son. Şimdi güzelce malzemeleri karıştırayım. Sonra muhallebi kıvamında gelene kadar ocağın üstünde sürekli karıştırarak pişireceğim. Şunları da toplayayım. Muhallebimiz pişti. Şimdi tereyağlarımı atıyorum içine. Altını kapattım. Şimdi karıştırıyorum ve eritiyorum. Şimdi içine e, soğuk su ekleyeceğim. İnşallah taşmaz.
Karıştırarak suyu kıvam haline getireceğim. İyice karışacak ve kendisi de soğumuş olacak. Karıştırarak soğutacağım ve kuplara koyacağım. Evet arkadaşlar, supanglelerimiz bitti. Kuplara koyduk. Gördüğünüz gibi çok güzel de bir kıvamı oldu. Şimdi soğumak için dolaba kaldıracağız. Herkese afiyet olsun. Çocuklarımızı sevindirelim. Büyükleri de sevindirelim. Tam kıvamında pastane usulü oluyor. Denemekten, e, denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte mutfağımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.